Kocanın cinsel yönelimini benimle test edecek kadar mı güvensizsin eşine? Taksiye biner binmez o arka koltuğa adımımı atar atmaz adama abi çekmek zorunda kalıyorum. Toplumumuzda kendi gibi gözükmeyen, kendi gibi olmayan, kendi gibi düşünmeyen herkesi e, yargılama durumu söz konusu. Bu gerçekten benim midemi bulandırıyor. Yani insanlar kendine bakmadan aslında, e, kendini görmeden karşı tarafı çok e, amaçsızca yargılayabiliyor. Bu ben zenne olmadan önce de çok benim e, rahatsızlık duyduğum bir durumdu. Ama zenne olduktan sonra artık işin içine girip daha fazla yargılandığımı gördükten sonra aslında gerçekten çok daha fazla irrite etmeye başladı bu durum beni. Yani normalse eğer kimin normali, ahlaksa kimin ahlakı? Bu ahlak kurallarını kim belirliyor? Yani kimin belirlediği belli olmayan bir ahlak kurallarına ben bağlı kalmak istemiyorum açıkçası. Yani örnek veriyorum, bir kadının dışarıda şiddete maruz kaldığını görünce insanların, toplumun onu cıkcıklamaması ama bunun üzerine e, benim makyaj yapıyor olmam, tırnaklarımda ojelerin olması, saçımın uzun olması, giyim tarzım insanlar tarafından cıkcıklanabiliyor. Yani bu gerçekten benim aşamadığım bir durum. Buraya gelip her hazırlandığımda ilk sahneye çıktığım günü hatırlıyorum. Yani o kadar heyecanlıyım ki böyle dizlerim birbirine çarpacak gibi neredeyse. Üniversiteden yakın bir arkadaşım benden bir sene önce oraya girmiş. Yani bir sınıf üstümdü. Ee, kulakları çınlasın, o arkadaşım vesile oldu aslında benim bu sektöre girmeme. Ee, işsiz olduğum bir dönem, işte konservatuvardan yeni mezun olmuşum. Ee, hiçbir iş yapmıyorum. İşte bazen tiyatro oluyor ama çok yeterli olmuyor benim için derken Utku dedi, zennelik yapar mısın? E, tamam dedim, yaparım ama hani nasıl? Tamam yapacağım da hiç oryantal eğitimim yok. Dedi hiç gerek yok, sen zaten dansçısın. Birkaç video izle, çalış üstüne bir ay. Ondan sonra birlikte ilerleyelim. Tamam dedim. Ee, bazı zamanlar sahneden inip koştur koştur makyajımla, kostümümle ya da kostümü değiştirip sadece makyajımla başka bir mekana geçmek zorunda kalıyorum. Ya da hiç zorunda hissetmeden kendimi o gün sahnemi bitirip başka sahnem yoksa eğer makyajımla birlikte taksiye binmek durumunda kalıyorum.
Yani taksicinin bana bakışları o kadar nefret dolu ki, çoğu taksici diyeyim, hani bu şekilde olmayan taksiciler de var ama çoğu taksicinin bana bakışları o kadar nefret dolu ki e, taksiye biner binmez o arka koltuğa adımımı atar atmaz adama abi çekmek zorunda kalıyorum. Hani benden sana zarar gelmez, sakin ol gibisinden. E, gerçekten bu adamı o kadar rahatlatıyor ki aslında, o kadar işe yarıyor ki hemen dönüp nereye gidiyoruz kardeşime falan bağlıyor o da. Ve durum öyle olunca hani bu taksici neden benden korktu? Ya da bu şekilde görünen, bu şekilde gözüken feminen erkeklerin hiç mi e, seçiciliği yok? Önüne gelen her erkeğe gerçekten yürüyorlar mı? Hani bu tarz durumlar gerçekten bana çok saçma geliyor. Yani insanlar olabildiğince rahat olmalı. Ben duymadım homoseksüellerin birini bir yerde kıstırıp taciz ettiği, tecavüz ettiği. Sadece homoseksüeller ya da sadece heteroseksüeller bu suçları işler deyip genelleme de yapmak istemiyorum belki ama çoğunluk ne yazık ki cinselliğini bastırmış, kendi gibi olamayan insanlar tarafından oluyor bu tarz suçlar. Yani aslında sadece erkekler değil, kadın müşteriler de çok ilginç tepkilerle karşılaşıyorum kadın müşterilerden de. Ee, örneğin sahnede, sahnem bittikten sonra artık alaturaya çıkıyoruz ve masalara dağılıyoruz müşterileri interaktif eğlendirebilmek için. Ee, orada gerçekten kadınların ilgisi çok yüksek. Herkes dokunmak istiyor, işte en iyi ihtimalle yanaşıp sürtünmek istiyor, ya yakın olmak istiyor mutlaka. Yani bir temas bağımlısı aslında. Ee, bunun aslında bir amacı da e, bence toplum üzerinde kadınların kendini biraz bastırıyor olması bu konuyla ilgili. Ee, benden zarar gelmeyeceğini bildikleri için hani karşı taraftan nasılsa zarar gelmeyecek, ben bunu rahatlıkla elleyebilirim korkusuzluğu var aslında kişide. Beni kimse yargılamaz burada. Bu çünkü zenne ve ben buna dokunabilirim, elleyebilirim gibi bir algı var kadın müşterilerde de. Bundan rahatsızlık duyuyor muyum? Hayır, duymuyorum. Ama rahatsızlık duyduğum kısım esasında bu bana yaptıkları dokunmayı dışarıda bir başkasına yapamıyor olmaları. Yani belki bir eşiyle birlikte bunu yaşayamıyor olmaları. Yani dokunmaktan şu şekilde aslında dokunmaktan kasıt kalçayı, popoyu avuçlamak istemeleri. Yani bu gerçekten en iyi ihtimal. Yani hani akla gelecek gelmeyecek birçok şey aslında var. Hani dışarıda gördüğünüzde aslında aa, onu taciz ediyor diyebileceğiniz e, tüm dokunmalar, tüm temaslar aslında bir zennenin müşterisiyle yaşadığı şeyler.
Ne yaptın?
Of süper süper.
Ya.
Harika valla. Yeni kostümler değil mi bunlar? E makyajınız tam sizin herhalde.
Evet.
Ben de çok az kaldı, hemen halledeceğim. E, durum böyle olunca artık o müşterilerin rahatlığıyla birlikte benden istekleri de e, bir tık üste çıkıyor, bir level üste çıkıyor aslında. E, hemen köşede bir yerde beni sıkıştırıp gerçekten hatırı sayılır bir para takıp ondan sonra git hadi denesene benim kocamı, yanaş bakayım ne oluyor gibi şekilde e, benim oraya gitmemi sağlayıp daha sonra da gerçekten uzaktan izlemesi bana çok çirkin geliyor. Hani bu kadar mı güvensizsin? Yani kocanın cinsel yönelimini benimle test edecek kadar mı güvensizsin eşine? Aynı şekilde kadın tabii ki eşini denemekle kalmıyor. Yani aynı müşteri olmasa da bir başka müşteri de bu sefer o erkeği, eşini, kocasını ya da sevgilisini bu sefer benimle kıskandırmaya çalışıyor. Yani yanaşıyor, şeyler yapıyor, oramı elliyor, buramı elliyor, adam kafasını çeviriyor. Hani ne kadar rahatsız olabilecek, ne kadar bunu tolere edebileceği belki de ölçüyor. Ee, artık bu bir boyuta geliyor ki ya kıskanmıyorsa, hiç kıskanmıyorsa daha da yanaşıp daha da sürtünmeye başlıyor mesela. Adam en sonunda belki telefonuyla oynamaya başlıyor, telefona gömülüyor ya da tuvalete kalkmak zorunda kalıyor. Bir şey de diyemiyor. Adam aslında genel olarak çok kıskanmıyor da. Ya tamam sakalları var, bir erkek profili var ama kadın gibi dans eden birisi aslında. Ondan zarar gelmez gibi de düşünüyor olabilir kendince. Bu yüzden çok işe yaramıyor aslında o kıskandırma durumları. Hangi koreografi yapıyoruz?
Şu yeni yaptığımız var ya.
Ateşli olan değil mi?
Evet. Ateşli olan.
Tamamdır. Yani daha...
İnşallah müziği yakmazsın.
<laughs> Yok yakmam. Saçlarınız zaten geride kalsın biraz daha.
Tamam.
Kendinizden de uzak tuttuğunuz zaman hiçbir problem olmuyor zaten. Yine mesela hmm, yine herhangi bir müşterinin bir erkek masasına gittiğimde aldığım tepkiler gerçekten bazen çok yaralayıcı oluyor. Yani neden o kadar tepki gösteriyorsun? Yani bana göre buna bu kadar tepki gösteren hetero bir erkek potansiyel bir homoseksüeldir. Yani çünkü bu kadar homofobinin altında yatan bir şey vardır mutlaka. Belki kendini hala kabullenememiş olabilir o müşteri mesela. Yani beğenmezsin, ilgini çekmez ve nötr bir şekilde oturursun o masada, evet. Ama işin içine eğer küfür giriyorsa, elinin tersiyle seni itme giriyorsa ya da hakaret giriyorsa benim gibi olmaya çalışıp olamamasından kaynaklı olabilir. Beni gerçekten çok beğenmiş, bir dakika dur ben böyle birinden hoşlanmamam gerekiyordu diye kendince sinirleniyor olabilir. Hani bu tarz homofobik davranışların ben kesinlikle altında yatan bir şeyin olduğunu düşünüyorum.
Dönüp dolaşıyorum, belki o günün sonuna geliyor. kırk dakika falan sürüyor gerçekten nefessiz dans etmemiz. Ve bu sefer de artık şey başlıyor. Para takacak evet ama o para bir türlü takılamıyor. <laughs> Yani e, mutlaka bir yere temas edecek o el. O el temas etmesine rağmen işte yanlışlıkla para yere düşecek. Para tekrar yerden alınacak ve aynı yere tekrar temas edilecek. Ya merak da ediyorlar aslında. Hani öyle. <laughs> Kadınlar daha ileriye gidip işte köprücük kemiğimden şat atmak istiyorlar. Oraya yetmiyor, göbek deliğime geçip göbek deliğimden şat atmak istiyorlar gibi bir sürü fantazi. <laughs> Hani bizlik marjinal <laughs> baktığımızda. Yani beni izleyenlere buradan vermek istediğim mesaj aslında zenne ise gerçekten kendisi olmayı bilsin. Yani iki yüzlü olmasın. Sahnede o şekildeyim ama yok ben dışarıda heteroyum şeklinde bir gizlenmeye girmesin. Gerçekten kendi olsun. Çünkü bu aslında biz sakladığımız zaman sanki kötü bir şeymiş de saklıyormuşuz gibi algılanıyor insanlar tarafından. Ee, hiç öyle bir şey yok esasında. Tamamen neysem oyum, ben buyum, beni bu şekilde kabul et demeli topluma. Ve bu şekilde de gitmeli bu durum. İnsanların da bizi aslında kabul etmeleri beklenmeden kabul etmek zorunda oldukları onlara söylenmeli ya da bildirilmeli bu şekilde. Yani toplumda insanların artık birbirlerini yargılamadığı, gerçekten olduğu gibi kabul ettiği bir döneme geçiş yapmamız gerektiğini düşünüyorum. Öyle bir toplumda var olmak ve öyle bir toplumda yaşamak istiyorum. Ve dansı çok seviyorum, müziği çok seviyorum. Ve sahnede gerçekten kendimi hissediyorum, özgür oluyorum. Herkesten de özgür olmasını ve kendisini yansıtmasını istiyorum. Çünkü gerçekten asıl mutluluk bu.
Yani el ne der diye düşünerek, onlar onların e, bizi sokmaya çalıştığı kalıplara sığarak e, bu iş olmuyor. Gerçekten herkes hayalinin peşinden koşsun. Zenne olmak istiyorsa zenne olsun. Nasıl davranmak istiyorsa o şekilde davransın. Ee, hiç kimse tarafından da yargılanmayacağını düşünerek bunu yapsın. Çünkü yargılanacağımızı düşündükçe daha çok pıstırlıyoruz aslında. Ve Mark Twain'in bir sözüyle veda etmek istiyorum size. Hiç kimse izlemiyormuş gibi dans et, hiç incinmemiş gibi sev, hiç kimse dinlemiyormuş gibi şarkı söyle ve dünya cennetmiş gibi yaşa. Ben Ziya Utku Yılmaz.